Bu muydu diyorsun sonra. Bu muydu uğruna gözyaşları döktüğüm, düşünmekten uyuyamadığım? Öyle bir an geliyor ki sen farkına bile varmadan unutmuş oluyorsun ve özel bir çaba sergilemene gerek kalmıyor. Unutmak için o kadar uğraşmana değmiyor bile. Tek hareketleriyle gözümüzde dünya kadar değerli olan insan bir toz tanesi kadar değersizleşiyor. Demek ki ben güzel görmüşüm, ben değer biçmişim diyorsun. Kalbe bir kez soğukluk girince eskisinden daha da güzel şekilde gelse istemiyorsun. Bir zamanlar adını duyunca gülümserken bir süre sonra onu görünce yolunu değiştirmek istiyorsun. Öyle sağlam bitiyor işte. Sağlam zannettiğin o insanı, ihanetlerini gördüğün zaman çekip gidiyorsun arkana bakmadan. Çekip gidiyorsun.
Aşka doğru ilk adımlar ne ümitle doluydu. Seviyorum seni demek gönlümün tek yoluydu. Hasret bizi bekler, sevmek bizi bekler. Kaybolan tek biz değiliz, bunca yıllık emekler. Dil yarası, dil yarası, dil yarası en acı yaraymış. Dudaktan kalbe bir yol var ki sevgi ve şefkattenmiş.
Yarası dil yarası, en acı yara imiş. Dudaktan kalbe bir yol var ki sevgi ve şefkattenmiş. Dil yarası, dil yarası, en acı yara imiş. Dudaktan kalbe bir yol var ki sevgi ve şefkattenmiş. Dil yarası, dil yarası, en acı yara imiş. Dudaktan